Üçüncü ders Sabah namazının kılınışı Bu dersimizde sabah namazının kılınışını öğreneceğiz. Sabah namazı dört rekattır. İki rekatı sünnet, diğer iki rekatı ise farzdır. Vakti girdikten sonra sabah namazının önce sünneti, sonra da farzı kılınır. Sünnetin kılınışı Ayakta kıbleye doğru dönülür. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya denir. Eller kaldırılır, Allahu ekber diyerek tekbir alınır. Baş parmaklar kulakların hizasına kadar kaldırılır. Bayanlar ellerini omuzları hizasına kadar kaldırırlar. Avuç içleri kıbleye dönük olur. Tekbirden sonra eller göbek altına bağlanır. Bayanlar ellerini göğüslerinin üzerine bağlarlar. Sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha Suresi okunur. Fatiha Suresinden sonra bir sure daha okunur. Okuyuş bittikten sonra tekbir alınır ve rükû'ya gidilir. Allahu ekber. Rükû'da eller dizleri kavrayacak şekilde tutulur. Bayanlar ellerini dizlerinin biraz yukarı kısmına koyarlar. Gözler secde yerine bakar. Burada üç defa, Sübhane Rabbiyel Azim denir. Sonra, Semiallahu limen hamide diyerek rükudan kalkılır. Ayakta, Subhanallah diyecek kadar durulduktan sonra tekbir alıp secdeye gidilir. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semi الله لمن hamide. الله أكبر Secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden tekbir alarak kalkılır. Subhanallah diyecek kadar oturulduktan sonra tekbirle ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır ve ikinci rekat için ayağa kalkılır. Subhana rabbiyal aala, subhana rabbiyal Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. İkinci rekata başlarken besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الظالمين. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت، الذي أطعمهم من Süre sure bittikten sonra tekbir alınır rükûya gidilir Üç kere subhan rabbiyal azim denir semi Allahu limen hamide diyerek rükûdan kalkılır Allahu ekber subhan rabbiyal azim subhan rabbiyal azim subhan rabbiyal azim Semi Allahu limen hamide. Tekbir alınır, secdeye varılır. Üç kere Subhan Rabbiyal Aale denir. Tekbir alınır, oturulur. İki secde arasında Subhanallah diyecek kadar oturduktan sonra tekbir alınır, ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhan Rabbiyal Aale denir. Tekbir alınır ve oturulur. Allahu Ekber. سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر بو صن أوترشتر بو اوتروشه تهيات denir. مكتنر التحيات صلي بارك وربنا دوادر اكنر. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، اشهد ان لا اله الا الله. واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Rabbena atina fi dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaban nar. Rabbena ighfirli ve li validayya ve Dualar okunduktan sonra önce sağ tarafa sonra da sol tarafa "Esselamu aleyküm ve rahmetullah" diye selam verilir. Selam verirken baş selam verilen yöne döndürülür. Esselamu aleykum ve rahmetullah Esselamu aleykum ve rahmetullah Selamdan sonra Allahümme entes ve Selam ve minkes selam Tebârak vel ikram. Duası okunur. Sabah namazının iki rekatlık sünneti bu şekilde kılınır. Sünnet namazlar ferdi olarak tek başına kılınır. Sabah namazının sünneti kılındıktan sonra farzı kılınır. Farzın kılınışı Sabah namazının farzı iki rekattır. Farz namazlar, imamla cemaat halinde de kılınabilir, ferdi olarak da kılınabilir. Farza başlamadan önce kâhmet getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله